Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel böyle bol soslu çikolatalı bir ıslak kek yapacağız inşallah. Hemen şimdi malzeme listemi beraber görelim isterseniz. Şimdi malzemeleri yakından görelim. 4 tane yumurtamız var. 3 yemek kaşığı dolusu kakaomuz var. 1,5 su bardağı şekerimiz var. Ve yarım çay bardağı sıvı yağımız var. 1 su bardağı sütümüz var. 2 su bardağı elenmiş, eledim ben çünkü az önce onu. Elenmiş unumuz var ve 1 paket kabartma tozumuz ve 1 paket de vanilyamız var. Şimdi yavaş yavaş artık kekimizin yapımına başlayalım. Öncesinde 4 tane yumurtamızı hemen kabımıza alalım. 1,5 su bardağı şekerimizi güzelce neredeyse bir 10 dakika kadar güzelce köpürteceğim. Yani o kremsi kıvama gelmesini istiyorum. Gayet yeterli, istediğim kıvama geldi. Bakın böyle kremsi bir kıvam alana kadar karıştırmanız yeterli olacaktır. Şimdi yavaş yavaş ne yapalım? Hemen yarım çay bardağı kadar sıvı yağımızı koyalım. 1 su bardağı sütümüz vardı. Hemen sütümü de ekledim. Şimdi öncesinde bunu güzel bir karıştırmam gerekiyor tekrardan. Evet, yağım ve sütümü de güzelce karıştırdıktan sonra hemen kakaomu ekliyorum. Vanilya ve kabartma tozunu da hemen ekleyelim bakalım. Unumuzu da yavaş yavaş dökelim. Hepsini birden koymayacağım unun. Önce şöyle yapayım da maazallah şimdi sağa sola sıçratırım falan. Aslında bu aşamada çırpıcıyı aslında kaldırmam da gerekir. Gerekebilir yani. Ama ben şu an yapmayacağım. Unumun tamamını artık dökebilirim.
Artık gayet yeterli. Hemen kalıbımıza alalım kekimizi. Şunları öncesinde bir atayım bakalım. Şu tarafa. Ve şöyle kaşıkla bir karıştıralım. Tam istediğim kıvamda. Oh, akışkan, mis gibi oldu. Şimdi seni şöyle bir kenara alalım bakalım. Şöyle bir kare borcamda hemen kekimizi koymadan önce yağımızdan sürelim. Ben genelde çiçek yağı değil de böyle tereyağı sürmeyi seviyorum. Yumuşak olduğu için. Hem keke böyle değişik bir koku gelmiyor yandığı zaman. Hem daha kolay buradan kekimizi alabiliyoruz. Biraz fazla mı sürdüm acaba? Yok, gayet güzel. Evet, kalıbımı güzelce yağladım. Hemen şimdi kek harcımı boşaltıyorum. Mutfak böyle küçük olunca yani şu kek harcını bile boşaltmak bazen sıkıntı çıkartabiliyor. Hemen şu tarafa aldım. Şimdi bunun dibi de güzeldir yani. Ne lezzetlidir. Çok iyi biliyorum bu kek harcının dibini, kaptaki kalanları yemeyi, sıyırmayı sevenlerin olduğunu çok görmüşümdür. Kekimizi şöyle güzelce biraz yayalım ki tam eşit bir şekilde çıksın piştiği zaman. Bu arada hemen fırınımı da ısıtmaya başladım bile. Merak etmeyin, şunların hepsini birazdan sıyıracağım ben. Şimdi kekteki genelde en büyük sıkıntıdır kekin kabarmaması. Kekimizi böyle koyduk. İçerisinde hava kabarcıkları var. Bu hava kabarcıklarını biraz adına tezgaha birkaç kere vuruyorsunuz ki bu kabarcıklar içeride hapsolmasın ve kabarsın, kekimiz güzel olsun. Şimdi kekimizi alalım, fırına gidelim bakalım. Şimdi haydi fırına gidelim bakalım. 170 derece önceden ısıtılmış fırına hemen kekimizi koyduk bakalım. Kekimizi fırına verdik. Kekimiz fırında pişerken biz de o arada sosumuzu hazırlayacağız. Malzeme listemizde ne var? 2,5 su bardağı sütü hemen boşaltıyorum tencereme. Hemen arkasından yarım su bardağı şekerim var. 3 yemek kaşığı dolusu yine kakaomuz var.
Bunu niye açmadıysam bunu açmam gerekiyor. Bir pakette çiğ kremamız var. Şimdi diyeceksiniz ki kremayı pişirecek misiniz? Evet, pişireceğiz. Sıkıntı olmuyor, merak etmeyin. Ama bazı tariflerde bu sos piştikten sonra krema ve çikolata sonradan eklenir. Ama bu tarifimizde öyle değil. Hemen şunu keseyim ben. Sağa sola akıtmadan hemen şu kremamızı boşaltalım. Şöyle atıyorum vallahi lavabonun içine. Şimdi lavabo olmasa ne yaparmışım bilmiyorum. Hemen bu çikolatamızdan da 100 gram, 200 gram çikolata olduğu için bunun iki parçası benim işimi görecektir. Şimdi ne yapıyoruz? Hadi gidelim ocağa şimdi. Sosumu ocağa aldım. Şöyle kakaolarımı falan güzelce karıştırayım ki topaklanma yaşanmasın. Kremamız artık yavaş yavaş pişmeye geldi bile. Şöyle bir kaynasın, hemen kaldıracağım. Ve orada tabii ki her zaman vakit bulduğum gibi kahveye şu anda da bir bardak hemen çay doldurdum. Böyle arada kendinize güzellikler de yapın. İş yaparken kendinizi asla ihmal etmeyin diyorum. Şu güzel çiçekli bardağımdan güzel bir bardak çay içeyim. Arada mola vermek iyidir. Dibi tutmazsa iyidir. Hadi bakalım. Yani arada böyle kendinize vakit ayırın. Böyle işin yoğunluğunda kendinizi kaybetmeyin. Mesela temizlik yaparken evi süpürdünüz, atın kenara kendinizi. Ay çocuk odası kalmıştı ya, orası da çok pisti. Masayı da silmem gerekiyordu vesaire. Çok yoruldunuz değil mi? Ne yapıyoruz? Hemen bir mola veriyoruz. O arada kendimize güzel böyle bol köpüklü bir kahve yapıyoruz. Kahvemiz yoksa çayımız hazırda varsa eğer bir bardak çay dolduruyoruz. Bizim evde çay bitmez. Özellikle eşim evdeyken mutlaka bizim bu çaycımız çalışır burada sürekli <laughs> sabah akşam garibim orada çay demler. Ne yapalım? Herkes sever yani çayı. Özellikle eşler çok seviyor biliyorsunuz çayı. Ben o kadar aramıyorum ama yani sevmiyorum da diyemem. Ama benim en çok aradığım şey kahvedir. Beni bilenler bilir. Instagram sayfamdan beni takip edenler biliyor. Zaten birçok arkadaşım, Instagram'daki arkadaşlarım, birçok takipçim de burada. Onu da biliyorum. Bana da özellikle burada YouTube'da da destek verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Ezan okundu. Vallahi akşam oldu. Akşama ettim yine ben. Gündüz değil yani, şu an akşam çekiyorum. <laughs> Artık piş ya. Şöyle bir tıkırda ben de kapatayım yani, değil mi? Hemen bunu hızlı soğuma yapacağım. Güzel bir kabın içerisine soğuk su doldurup hemen soğutmam gerekiyor ki kek ve sosun aynı anda ılıması gerekiyor. Yani ikisi de ılık olacak. Artık sosumuz pişmiştir. Şöyle bir iki böyle tıkırdasa yeterlidir. Şimdi ocaktan bunu alalım ve fırından kekimizi çıkartalım artık. Ocağımı da kapattım. Yeterlidir. Hemen bunu soğumaya götürüyorum. Kekimiz gayet güzel kabarmış. Şöyle bir deneme testinden de geçirelim. Kürdan testi yalnız bu. Şöyle tam orta kısmına kürdanı batırdım. Kürdanım temiz çıkarsa, evet temiz çıktı. Kekimiz de pişmiştir. Fırından alalım bakalım. Kekimiz ve çikolata sosumuz istediğimiz sıcaklığa, yani istediğimiz ılıklığa ulaşmış durumda. Öncesinde biraz böyle kürdanla kekimizi delmek istiyorum. Sonrasında bıçakla keseceğim. Keşke daha büyük bir kürdan olsaydı ama şu an evde bu olduğu için. İsterseniz bunu çatalla da yapabilirsiniz. Hani böyle aralarına soslar böyle bol bol girsin istiyoruz mutlaka. Bol soslu olunca böyle daha lezzetli oluyor kekimiz. Adı üstünde. Bol ıslak kek, bol çikolatalı hem de. Gayet yeterli. Şimdi hemen kekimizi güzelce keselim bakalım. Şu dilim yeterlidir. Yalnız kekimiz güzel kabardı ve ayrıca bu tarifi çok fazlasıyla Instagram sayfamda birçok kişi denedi ve tam not aldı diyebilirim. Şimdi istediğimiz o an çikolata sosumuzu yavaş yavaş dökelim bakalım. Ve çok hızlı hemen emecek. Bir 10-15 dakika kadar bekleteceğiz sosla böyle. Güzelce emsin diye şerbetini diyorum, sosunu.
Kabarmaya başladı bile. Hemen oradan bir boşluk gördü bakın. Hadi bakalım güzelce sosumuzu emsin kekimiz, bekliyoruz. Kekimiz sosumuzu gayet güzel çekti. Ben 15 dakika dedim ama arada yemek falan hazırladım. Bir yarım saat 40 dakika kadar bekledi. Yani sosunu alacağı kadar aldı diyorum. Şimdi Ela çok sevdiği için bir kısmına böyle Hindistan cevizi şöyle süsleyelim. Hindistan cevizi de ayrı yakışıyor. Tam şu orta kısma da hemen fıstığımızdan dökeceğiz. İkisi de güzel göründü bence. Orta kısım fıstıklı olsun. Diğer kenarlar şöyle bol koyalım, güzel görünsün. Evet, süslememiz gayet yeterli, sade ve güzel oldu. Hemen şimdi buradan bir dilim çıkartalım bakalım. Bozmadan, dağıtmadan. İnşallah bozmam diye düşünüyorum. Evet, çok güzel, gayet de güzel almış sosunu. Şöyle bir dilim alalım değil mi? Bakın gayet güzel. Aldı içine sosunu. Misler gibi yumuşacık oldu.
Çikolatalı ıslak kekimiz hazır. Beraber birlikte hazırladık. İnşallah tarifimi denersiniz ve yorumlarınızı da bekliyorum. Ve kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.